Merhabalar sevgili arkadaşlar. Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Geride kalanlara sabır ve yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Yükseköğretim Kurumu'nun yapmış olduğu bir açıklama var. Bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim. Depremin etkilemiş olduğu illerde ki üniversitelerde ikinci bir duyuruya kadar eğitim öğretime ara verildi. Bunun yanında bu bölgede yaşayan, yani evi, annesi, babası bu bölgede olup da farklı illerde, farklı şehirlerde öğrenim gören üniversite öğrencilerine de 6-17 Şubat tarihleri arasında devamsızlık konusunda, eğer varsa sınavları konusunda kolaylık sağlanacağını söylemiş YÖK yetkilileri. Sadece tıp fakülteleri 6. sınıf ve diş hekimliği 5. sınıf öğrencileri bu kapsam dışındadır diyor. Çünkü onlar orada sağlık işlemlerinde yardımcı olmaları açısından böyle bir karar alınmış. İnşallah yoktur. Bizi takip eden öğrencilerimiz de gerçekten biz de çok üzgünüz. Elimizden bir şey de gelmiyor dua etmekten başka. Önemli güncel gelişmeler oldukça ben sizlere duyurmaya devam edeceğim. Artçı sarsıntılar, güçlü artçılar devam ediyor. Bu nedenle asla evlere girmeyin sevgili arkadaşlar ve binalardan da uzak durmaya çalışın. Duyurmak istediğiniz herhangi bir şey olursa da yoruma yazın, Instagram'a yazın. Ben elimden geldiğince sosyal medya kullanarak sizin isteklerinizi, sıkıntılarınızı duyurmaya çalışacağım. Hoşça kalın.